En sık sorulan sorulardan bir tanesi. Çeşitli platformlarda, işte Instagram'da olsun, YouTube'da olsun bana yöneltilen ve mümkün olduğu kadar hepsini cevaplamaya çalışıyorum ama bazılarına yetişemiyorum. En sık sorulan soru ağrı. Kasıklarda ağrı, bel ağrısı, karın ağrısı, vajinaya baskı hissi. Acaba bunlar bebekle ilgili bir soruna işaret ediyor mu diye. Çoğu durumda hayır. Öncelikle baştan söyleyeyim. Hamileliğin erken dönemlerinde olsun, geç dönemlerinde olsun, rahimin büyümesine bağlı, çatı kemiklerinin birbirinden ayrılmasına bağlı, özellikle hamileliğin ilerleyen dönemlerinde, yine çatı kemiklerinin birbirinden ayrılmasına bağlı olarak bel ağrısı, rahimde kasılma, özellikle 20. haftadan sonra bunların her biri birer ağrı ve endişe kaynağı haline gelebiliyor. Çoğu durumda endişelenecek bir şey yok. Basit bir testle aslında ayrımı yapılabilir. Eğer ayaktayken veya otururken oluyorsa ve yattığınız zaman geçiyorsa o zaman çok büyük ihtimalle herhangi bir patolojik bir sürecin belirtisi değildir. Çünkü düşük olsun, erken doğum olsun bunlara bağlı ağrılarda ağrı sürekli olur. Genellikle tabii ki ve beraberinde başka belirtiler de olur. O yüzden şimdiden itibaren bu ağrı konusunda kendimizi dinlemeyi biraz belki bırakmakta fayda var. Çünkü dediğim gibi videonun ilk başında söyledim. En sık görülen belirti belki de anne adaylarının %70'inde ve %80'inde hatta görülen bir belirti. Bu herhangi bir şekilde farklı bir hal alabilir. İşte dediğim gibi belde olabilir, karında olabilir, kasıkta olabilir, vajinaya baskı olabilir. Çoğu durumda hiçbir probleme işaret etmiyor. Ama tabii ki eğer endişeleniyorsanız ve endişeniz giderilmediyse mutlaka tabii ki doktora da gitmeniz gerekiyor.